Yapacağız. Dijion'la bir maçımız var. Onda Haaland falan yok. Arkadaşlar çok güçsüz bir takım. Şimdi bir maç yapalım kendi sahamızda. Şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Gol şansımız yüzde yüz. Hemen. Üçüncü dakikada gol gelmiyor arkadaşlar. Paul Pogba golü atamıyor yani. Dışarı top attım. Aldık topu. Pogba'ya verdim. Pogba'dan Neymar Junior. Oradan aldı Berisha. Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah şut çekemedi. Adam önde şimdi çekti arkadaşlar. Ama bu sefer de topu dışarı gönderiyor. Şimdi kalecileri vuramadı arkadaşlar. Şimdi Radamel Falcao. Falcao çok kötü bir pasla gol atamayacağız. Radamel Falcao peşindeydi. Tutamadı oyuncuya. Silt. Silt. Berisha. Radamel Falcao. Radamel Falcao. Falcao koşu altında. Ama çok kötü bir yere koşuyor Falcao. Şimdi kafayı gömen Ronaldo. Berisha mı? Hayır, Berisha değil. Salah. Suarez, Suarez'miş. Arkadaşlar Suarez'miş. Paul Pogba. Paul Pogba şey serbest vuruş yaptı. Gol yaptı arkadaşlar. Şimdi Falcao arkadaşlar aldı Falcao. Gitti Neymar. Neymar Junior. <clears throat> Neymar koşu altında Neymar. Ortası kafa gel gel ya gelemiyor arkadaşlar. Falcao'nun kafa golü şansı hayır. Atamıyor golü. Tekrar. Tekrar geldi Galatasaray ata. Neymar Junior'la. Neymar ve gol! bir sıfır yapıyor durumu. bir sıfır. Muslera sevinçten uçuyor. Fernando Muslera. Arkadaşlar bugünkü sezon maçımız çok güzel gidiyor. Küme yani takımlı oyuncu. Hem takımlı oynayabilirsiniz hem de e, bir yer daha var ama onun açılması için daha çok var arkadaşlar. Messi, Messi aldı topu. Messi, Messi aldı ama geri aldılar topu. Şimdi Messi yine topu kaptı. Falcao, Radamel Falcao, Messi. Tekrar Messi ve gol! Durum iki sıfır. Muslera. Böyle veriyorlar paslaşarak pasını falan. Paul Pogba. Pogba ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam girdi. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Ve kırk beşinci dakikamız başlayacak. Arkadaşlar kırk beşinci dakika başlıyor. Paul Pogba. Paul Pogba ile geçirdi topu. Paul Pogba vuruşu ama oyuncudan sekiyor. Seken top. Rakibe giden top. Pas değeri kazanmıyor. Paul Pogba koşuyor. Paul Pogba. Pogba koşu altında verdi pasını. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo aldı gidiyor topu. Cristiano Ronaldo. Aldı gidiyor topu Ronaldo. Ronaldo. Ama karşı atak. Rakip yine Ronaldo alıyor. Ronaldo. Ronaldo koşu altında. Ronaldo bir topu daha alıyorlar. Ronaldo. Bu sefer Berisha. Berisha ve gol! Gol, gol, gol! Durum üç sıfır. Atıyor Galatasaray üç sıfır. Berisha mükemmel şutuyla gol atıyor. Paul Pogba. Koşu altındaydı Paul Pogba ama topu alamadı. Şimdi Sergio Ramos. Sergio Ramos koşu altında. Sergio Ramos. Pasını verdi Falcao. Radamel Falcao. Şut kaleciye. Korner. Köşe vuruşu arkadaşlar. Köşe vuruşu kullandık. Ama çok kötü bir kullanma. Pas. Radamel Falcao'nun vuruşu. Top kaleciden seken top. Gol değeri kazanmıyor. İkinci pozisyonda Sergio Ramos. Mükemmel bir pas diyecektim. Hayır. Çok kötü bir pas. Topu dışarı atıyor. Kale vuruşu arkadaşlar. Şimdi kafa vuruşu Pogba. Pogba. Falcao koş altında. Radamel Falcao. Falcao koş altında. Falcao vuruşu korner. Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray. Pogba. Full Pogba kullanıyor. Pogba. Pogba Suarez. Suarez'in kafası. Pogba. Yine atak yapıyoruz. Yine atak yapıyoruz. Bu sefer gol şansı mı? Ve gol! Gol, gol, gol! Cristiano Berisha. Çok güzel bir vuruş ve gol. Top ağlara gidiyor. Bu vuruş imkansız bir vuruş. Durum dört sıfır. Galatasaray Dijon karşısında dört sıfır.
Paul Pogba. Paul Pogba verdi pasını. Radamel Falcao. Falcao vuruşu Hedica. Dubliji. Dubliji'nin pası Maria. Maria aldı ve maç bitiyor. Bu adam maçın adamı Christian Berisha ve arkadaşlar bugünkü maçımız sona erdi ve görüşürüz. Yarınki Minecraft'ımıza bekleriz.